Hepinize merhabalar, transfer haberlerinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizden küçük bir ricam var. Birkaç saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videomuza ise like atarsanız beni mutlu edersiniz. Lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Paris Saint-Germain Manchester United'ın orta sahası Paul Pogba'yı transfer etmek istiyor. Fransız orta saha oyuncusu Lig bir kulübüne gitmeye sıcak bakıyor. Pogba'nın sözleşmesi bu yaz sona eriyor ve yenilenmesi muhtemelen görünmüyor. yirmi sekiz yaşındaki Pogba bu aydan itibaren yabancı kulüplerle ücretsiz yaz transfer konusunda konuşmakta özgür. P S G, Real Madrid ve eski kulübü Juventus iki bin on sekiz Dünya Kupası galibi için yarışa öncülük ediyor. Ancak ülkesinde L'Equipe tarafından yapılan bir rapora göre Paris'e transferi en olası sonuç. Pogba'nın tecrübesi P S G için artı puan olduğu söylenirken United ile sözleşmesinin sona ermesi ciddi bir avantaj. L'Equipe P S G'nin oyuncudan olumlu geri bildirim aldığını ancak Lionel Messi, Neymar ve Kylian Mbappe gibi büyük isimlerin bulunduğu soyunma odasının dengesini bozmak istemediklerini söyledi. Ve Real Madrid bunun yerine yaz aylarında Mbappe için benzer şekilde büyük bir maaş harcaması gerçekleştirecek bir hamleye öncelik verecek. Teknik direktör Antonio Conte ile golcüsü Romelu Lukaku'yu kaybetmesine rağmen Simone Inzaghi yönetiminde son sekiz maçını kazanan Inter, önümüzdeki yaz transfer dönemi için harekete geçti Inter. La Gazzetta dello Sport'un haberine göre daha önce Juventus'ta görev yapan Inter futbol direktörü Peppe Marotta, Juventus ile son önce kontratını henüz yenilemeyen Paulo Dybala'yı Inter'e kazandırmak için çalışmalara başladı. Marotta Arjantinli yıldızı iki bin on beşte Juventus'a kazandıran isim olmuştu. Inter, Borussia Mönchengladbach ile sözleşmesi bitecek olan Matthias Ginter'in transferinde büyük bir aşama kaydetmişti. Inter, geçtiğimiz yaz Milan oyuncusu Hakan Çalhanoğlu bedelsiz olarak kadrosuna katmıştı. Dybala daha önce Juventus ile yılda on milyon euro kazanacağı yeni bir sözleşme için anlaşmaya varmıştı. Juventus anlaşmanın şartlarını değiştirmesi nedeniyle iki taraf yeni bir görüşme için gerçekleştirmeye karar vermişti. Juventus'un yapılacak bu görüşmede Dybala'ya şu an kazandığı yedi nokta üç milyon euro ya da daha azını teklif etmesi bekleniyor. Bu durum Dybala'nın Juventus'tan ayrılma ihtimalini güçlendiriyor. Fiorentina Başkanı Rosso Commisso, Dusan Vlahovic'i Fiorentina ile kontrat yenilemek için yedi milyon sterlin imza bedeli istediğini açıkladı. Avrupa futbolunda yükselen yıldızlar arasında yer alan Sırp forvet Fiorentina formasıyla çıktığı son altmış maçta otuz dokuz gol atarak dikkatleri üzerine toplamıştı. Sezon başından beri Dusan Vlahovic'i isteyen Arsenal, Aubameyang'ın kadro dışı bırakılmasının ardından transfer için Ocak ayında bitirmek için girişimlerini hızlandırdı. Ancak Londra ekibi Vlahovic'i kadrosuna katmak için kesenin ağzını sonuna kadar açması gerekecek. Fiorentina Vlahovic'in bonservisini elli sekiz milyon euro olarak belirledi. yirmi bir yaşındaki oyuncu Arsenal'den yıllık on beş milyon sterlin maaş istedi. Bunlara ek olarak Vlahovic'in menajeri transferin gerçekleşmesi durumunda on beş milyon sterlin komisyon talep ediyor. Juventus, Paulo Dybala'nın bu yaz ayrılması durumunda Romalı yetenek Nicolo Zaniolo için bir hamle yapmayı düşünüyor. yirmi sekiz yaşındaki Arjantinli forvetin bu yıl sözleşmesi sona erdiğinde Roma'dan ayrılacağı ve takım hücumunda büyük bir boşluk bırakacağı bildiriliyor. Juventus bir süredir bu olasılığı planlıyor ve bir oyuncu her zaman akıllarındaydı. Bu isim ise Zaniolo. Juventus, Arjantin oyuncunun bu yaz ayrılması durumunda Zaniolo'nun Dybala'nın yerine geçmek için en iyi seçenek olarak bildiriliyor. Ancak kadroda dökülmeme ihtimali var. Sözleşme uzatılsa bile Juventus yine de yetenekli İtalyan forvet için imzalamaya çalışacak. dört yıldır Roma forması giyen yirmi iki yaşındaki Zaniolo aynı zamanda İtalya milli takımı formasını sekiz kez giydi ve iki kez de gol sevinci yaşadı. Lazio Sportif Direktörü Vedat Muriqi için resmi teklif aldıklarını doğruladı. Lazio Sportif Direktörü şunları söyledi. Rusya'dan bir teklif aldık ama daha fazlasını söyleyemem ifadesini kullandı. Tutto Mercato'nun haberine göre söz konusu kulübün kısa süre önce Lille'den Yusuf Yazıcı transfer eden C S K A Moskova olduğu bilgisine yer verildi. Rus ekibi Lazio satın alma opsiyonuyla birlikte sezon sonuna kadar kiralama teklifi götürdü. C S K A Lazio iki buçuk milyon euro kiralama bedeli ödeyecek. Satın alma opsiyonu ise sekiz milyon euro olacak. Türkiye'ye dönmek istiyordu. Kosovalı gazeteci Arlin Sandiku Vedat Muriqi'nin Türkiye'ye dönmek istediğini söylemişti. Ancak Türk takımının ekonomik açıdan bu transferi yapmakta zorlandığını belirtmişti. Sosyal medya hesaplarından Lazio'yu takip etmeyi bırakan Muriqi kariyerine farklı bir takımda devam etmeye kararlı gözüküyor. Sadiku göre İngiltere'den West Bromwich Albion ve Leeds United Vedat Muriqi ile ilgilenen takımlar arasındaydı. İsmail Kartal takımı ile ilgili ilk raporunda forvet ve sol bek transferi istemişti. Başarılı teknik adam Antalyaspor karşılaşmasıyla birlikte Fenerbahçe'deki ikinci dönem başlamıştı. Ancak ne ortaya koyulan oyun ne de skor beklediği gibi olmadı. İsmail Kartal bu takıma transfer şart mesajını gönderdi ve en az iki takviyenin bir an önce yapılmasını istedi. Forvet'te listenin ilk sırasında yer alan isim Aaron Boupendza için yönetim girişimlerini hızlandırdı. Gabon Yıldız'ın kulübü El Arabi Fenerbahçe'nin kiralama teklifini Boupendza'yı bonservisi alabilirsiniz yanıtını vermişti. El Arabi yirmi beş yaşındaki oyuncuyu kiralayabileceklerini ama sözleşmede mutlaka zorunlu satın alma opsiyonunun bulunmasını gerektiğini mesajını gönderdi. İsmail Kartal'ın takviye istediği sol bek için çeşitli isimler gündeme gelmişti. Fenerbahçe Valencialı Toni Lato istiyor. Fenerbahçe İspanyol oyuncuyu kiralama şansına sahip. Ancak Sarı Lacivertlerin menajerler tarafından yeni bir isim önerildi. Fabrizio Angileri, Arjantin oyuncunun River Plate ile sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. yirmi yedi yaşındaki sol bek için yeni kontrat teklifi geri çevrildi. River Plate'nin uygun bir bonservis bedeli kabul etmesi halinde yeni sol bek Angileri olabilir. Süper Lig'de zirveden bir hayli uzaklaşan ve düşme hattına doğru hızla bir iniş yapan Galatasaray'da gözler yeni teknik direktör Domènec Torrent'ın yönetime vereceği transfer listesine çevrildi. Özellikle Hatayspor maçında pas oyununda başarısız olan Sarı Kırmızılar'da ilk hedefin altı ve sekiz numara oynanabilen bir orta saha oyuncusu olduğu öğrenildi. Bu doğrultuya göre Torrent yönetime sürpriz bir futbolcunun adını verdi. Galatasaray'da orta saha için Chelsea'de fazla forma şansı bulamayan Ross Barkley olduğu iddia edildi. yirmi sekiz yaşındaki orta saha oyuncusunun Chelsea ile iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. İngiliz futbolcunun kariyerinde iki yüz otuz bir Premier Lig maçı var. Everton'dan iki bin on sekiz yılında yirmi beş milyon euro bedelle takıma katılan Barkley zaman zaman şans bulsa bile Tuchel'in gelişiyle fazla forma şansı bulamadı. Sarı Kırmızılı yönetim sezon başında da gündeme gelen ancak gerçekleşmeyen Amadou Diawara transferini bu kez bitirmeye kararlı. Roma formasıyla sezonun ilk yarısında sekiz maçta formayı giyebilen ve şans bulmakta zorlanan yirmi dört yaşındaki Gineli orta saha oyuncusu altı ayında kiralanacağı öğrenildi. Galatasaray yönetimi transferi bitirmek için önce yabancı kontenjanı boşaltmayı hedeflediği kaydedildi. Amadou Diawara'nın orta sahada setlik katması bekleniyor. Süper Lig'in üç kupalı şampiyonu Beşiktaş genç oyuncu transferine gaza bastı. Kosova'dan çıkan habere göre siyah beyazlar on yedi yaşındaki genç oyuncuyu izletmeye başladı. Beşiktaş'ın dışında Belçika ve Hollanda ligi takımlarda Naksi Berisha'yı takip ediyor. Naksi Berisha Aralık ayında Kosova U on dokuz milli takımında davet almıştı. Beşiktaş'ın Hırvat yıldızı Domagoj Vida İngiltere yolcusu. Siyah beyazlarla yaptığı sözleşme pazarlığında anlaşmaya varamayan tecrübeli savunma oyuncusu İngiltere'ye gidebilir.
Beşiktaş Vida'nın yüksek maaş sebebiyle Watford'un teklifine sıcak bakıyor. Sezon sonu sözleşmesi bitecek olan yıldız oyuncu için Kartal'ın cüzi bir rakamı kabul etmesi bekleniyor. Enis Destan'la ilgilenen Trabzonspor bir kez daha kırmızı lacivertli kulübün kapısını çaldı. Trabzonspor'un ara transfer döneminde on dokuz yaşındaki santrafor kadrosuna katmak için İzmir temsilcisi teklif sundu ve iki kulübün arasında pazarlıkların sürdüğü kaydedildi. Altınordu'nun bonservis ücretinin yanı sıra oyuncunun bir sonraki transferinden pay almayı talep ediyor. Devre arasında ilk olarak Aytemiz Alanyaspor'un teklif sunduğu Enis Destanoğlu için Karadeniz temsilcisine gitmeye yakın olduğu belirtildi. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı ısrarla kadrosuna görmek istediği Enis Destanoğlu için önümüzdeki günlerde takımdan ayrılarak Karadeniz ekibinin yol tutabileceği ifade edildi. Ümit milli takımda görev alan genç golcü, Altınordu ilk yarının son haftasında kadro dışı kaldıktan sonra affedilerek takıma geri dönmüştü. C S K A Moskova, Lille'de forma giyen Yusuf Yazıcı'yı transfer etti. Rus ekibi Yusuf'u on iki milyon euro satın alma opsiyonuyla kiralıyor. Trabzonspor C S K A Moskova'ya transfer olan Yusuf Yazıcı'nın ücretinden yüzde yirmi komisyon alacak. Bu da iki nokta dört milyon euro ediyor. Yani kasaya iki nokta dört milyon euro girmiş olacak.